Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendi yavrumuz olan, yaklaşık bir 35 günlük olan bir muhabbet kuşumuz var. Onu nasıl ele alıştıracağımızı göstereceğim. Kuşumuz anne babadan ayrıldıktan sonra bayağı bir hırçındı. Diğer kendinden büyük olan kardeşleriyle daha fazla ilgilendiğimiz için onlar ele kola alışkın oldu. Fakat bu alışamadı. Daha çok yuvada kaldı. O yüzden biraz hırçın, biraz yabaniydi. Ama 2 gündür ben uğraşıyorum. 2 gündür ayrı kafese aldık artık. Kendi başına doyurabiliyor. Yemini, suyunu içebiliyor. O yüzden şimdi ele alıştırmalara başlayacağız. 2 gün önce ben elimi şu şekilde kafese sokup benim elime güvenmesini sağladım. Siz de aynı şekilde bunları tekrarlayın. Gün içinde ne kadar çok yaparsanız o kadar size çabuk alışacaktır. Hiç ona dokunmadan, çünkü ilk elinizi koyduğunuzda kafese mutlaka sağa sola uçacaktır, kaçmaya çalışacaktır. Bunlar gayet normal. Bunu pet shop'tan aldığınız kuşlara da aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Elinizi çıkarın. Daha sonra aynı şekilde birkaç kez bunları tekrarlayın gün içinde. Hatta bir gün boyunca isterseniz sadece bu hareketi yaparak onun size güvenmesini sağlayın. Daha sonra yavaş yavaş hareketleriniz ona karşı olsun. Elinizi yavaş yavaş ona doğru uzatın. Elinizi karnınıza doğru götürdüğünüz zaman o zaten size gelecektir. Bunları ben 2 gün içinde buna uğraştım. Ama daha fazla da vakit alabilir. 2 günden fazla da alabilir. Bu gayet normal. O yüzden sabredin, pes etmeyin, ilgilenin düzenli olarak. Bir gün yaptığınızda, ertesi günü yapmadığınızda unutuyorlar kuşlar. O yüzden mutlaka bunları tekrar tekrar tekrarlayın. Sonra tekrar tüneye gitmesini sağlayın. Biraz ona izin verin. Tekrardan elinizi ona uzatın. O size zaten güvendiği için gelecektir. Bunları sürekli tekrarlayın. Size güvenmesini sağlayın. Günde birkaç kez bu hareketleri tekrarlarsanız size çabuk alışacaktır. Bu kuşumuz dişi bir kuş. Dişiler hırçın olur, yabani olur derler ama hiç öyle bir şey yok. Tamamen sizle alakalı bir şey. Siz ne kadar çok ilgi alaka gösterirseniz size o kadar iyi alışır. Benim dişi olan kuşlarımdan da aynı şekilde hani alışkın, ele alışkın, omuza alışkın, ele kola gelen, öptüren kuşlarım çok oldu. O yüzden dediğim gibi ilgi ve alakayla ilgili bir şey. Tekrardan yapalım. Kaçabilir, bu gayet normal. İlk başlarda kaçacaktır. Bakın ısırma hareketi yapıyordu. Sıkılmıştır çünkü. Sonra böyle elime gelecek. Tekrardan. Bunları dediğim gibi sürekli tekrarlayın.
Evet, şu anda sıkıldı ve tepki gösteriyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sabır ve özveriyle bunların hepsini aşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.